Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynamak için bir iki indirim. bir ikide e, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte e, G T A beş nasıl indirin onu göstereceğim. E, bir ikiyi indirin. Oradan buraya girin, işte böyle bir ekran çıkacak gördüğünüz gibi. Burada size on beş dakika ya da yüz yirmi dakika verecek. yüz yirmi dakika olan abonelik istiyor, yani yirmi dokuz lira üç lira müşteri istiyor. üç dolar yirmi dokuz dolar falan. iki yüz bin falan işte iki bin, üç bin, on bin, dört bin, beş bin, sekiz bin, altı bin, yedi bin, dokuz bin, on bin istiyor, iki bin istiyor. <laughs> Ondan dolayı ücretsiz her gün size on beş dakika veriyor. on beş dakika G T A beşe giriyorsunuz, ne bok yiyorsunuz, yiyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz, bir daha giremiyorsunuz bir gün boyunca. Yani her gün sadece on beş dakika G T A beş oynayabilirsiniz. F C Mobile, F C Mobile falan filan. <clears throat> Onlardan ne bok yiyeceksiniz. Öyle. Öyle para yok amına. on beş dakika şöyle amına koyayım. yirmi dakika olsa daha iyiydi de boş ver. <coughs> Biz iki bin yirmi bir. Au, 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 au. Gir ben, ben bunu gireyim. Ben şey gireceğim. Ee, hmm, eski mobil'e gireceğim. Ama G T A şey oluyor şu an ya. Çık buradan. Buna gir. Arkadaşlar göstereceğim. G T A güç. Ama Spider-Man istiyorum canım, Spider-Man çık. Reklam yapmayayım mı diye interneti kapattım. Harbi haberi reklam gösteriyor çünkü. Ben de sizi kapatana kadar telefon yiyorum. Hmm. Bir saniyelik. Library. Kütüphanede de bok var amına. Hmm. Hmm. on beş mi bak. Saat demiyor, on beş dakika diyor. on beş dakikamız halen la var. İnternet istiyor kardeşim. Kimse internet. <laughs> Kızın başına ben Spider-Man oynayacağım arkadaşlar. Sizin her istediğiniz oyunu F C Mobile F C iki bin yirmi bir. Bunları on beş dakikalığına oynayabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz ben demiyorum. Spider-Man oynayacağım ben. Spider-Man, Spider-Man. Sonra geri kalan on beş dakikamı da neye kullanırım? beş dakika. Get göte girerek. Get göt. İkide beş. Ay ay çarpıldı. Evin on. Gir çık bir daha deneyeceğim. Yavaş yavaş geliyor. iki saat oldu şimdi. Gir çık daha mantıklı. Öyle. Oh be geldi. <laughs> Spider-Man, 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 Spider-Man. Al ne reklam.
on üç saniyede bekleyelim arka. Taş taş. Taş. Örümcek Adam sonra bir beş dakika sonra bakayım. Zaman olursa oynarım. Spider-Man için. Yok ha. Ben bugün Spider-Man yok lan. Çıkabilirim ki oyundan ama. Çıkarım sonra gelirim bakalım. Kaç dakikam kalmış, hemen G T A oynarım. Sonra G T A beş oyundan sonra çıkarım. on iki dakikamız, on iki saniyemiz var. Çık. Hı. Masam mı ya? iki saat bekleyeceğiz bu arada. Ben size oynamasını göstermemiştim. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Bekliyorsunuz bunun da olmasın. Sıfır yemişsiniz. Sonra giriyorsunuz, oynuyorsunuz. Videonun daha sonra geldik. Görüşürüz. Bay bay.